Şey yapıyorum. Evlen benimle.
İlla evleneceğim diyorsan da Aras Alkan falan gibi biriyle evlen yani.
Sen evlilik hakkında ne biliyorsun da beni böyle yargılıyorsun ya? Sen daha hiç evlenmedin ki.
Seçimini yapmışsın. Bana da seni desteklemek düşer.
Pes! Asla böyle bir şey olmayacak. Hadi şimdi o düğünü yap da görelim.
Benim için Melike'ye en yakın şey Aslı. Dediğimi yapacağım.
Bence artık itiraf et.
Neyi?
Hiçbir şeyi umursamadan seninle bir şeyler yaşamak.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çarpıntı bugün yeni bölümü vardı ve yeni bölümünü kimler izledi arkadaşlar? İzleyenleri yorumlara bekleyeceğiz ama arkadaşlar izlerken de neler hissettiniz? Gerçekten kendinize gelebildiniz mi? Kendinizi içinde gördünüz mü arkadaşlar? Çarpıntıyı görüyorsunuz şu anda. Yeni bölümün fragmanı sizinle paylaşıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi belinden sarılarak yukarıya doğru ilerlediğini görüyoruz. Açıkçası yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet sayın seyircilerimiz. Peki bu diziyi beğeniyor musunuz? Seviyor musunuz? Eğer ki seviyorsanız muhtemelen izliyorsunuzdur. O zaman bu videomuzu beğenirseniz arkadaşlar, bu da sizden insanlık namına bizim ricamızdır. Çünkü videomuzu beğenirseniz daha çok kişiye ulaşır. Bu da bizim için iyi olur. Bir de kanalımıza abone olursanız bu da bizim için daha da iyi olur. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.